Konya Milletvekili Abdüllatif Şener'e aittir. Buyurun Sayın Şener, süreniz 10 dakikadır.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Dışişleri Bakanlığı bütçesi üzerinde söz almış bulunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi adına heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Erdoğan hükümetlerinin uyguladığı dış politika milli değildir, İslami değildir, insani değildir. Milli menfaatlerimize aykırıdır, İslami ve insani değerlere de aykırıdır. İzlenen politika, gönül coğrafyamızda yaşayan on milyonlarca Müslümanın, Hristiyan ve Ezidinin mal, can, namus, onur ve inançlarının yağmalanmasına, korkunç bir çevre felaketine yol açmıştır. Ve bu süreç yaşananlardan daha tehlikeli ve yıkıcı olabilecek nitelikler kazanmakta, daha geniş kapsamlı mezhep savaşları hazırlanmakta ve Türkiye'ye doğru yaygınlaştırılmaya çalışılmaktadır. 8 yıldır Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da yaşananlar Arap Baharı değil, bir Arap kara kışıdır. Kökleri Siyonist stratejilerine dayanır. 1980'lerde bu stratejiler Oded Yinon planı olarak çok tartışılmıştır. Esası İsrail'i kuşatan Müslüman ülkelerin küçük parçalara ayrılmasına ve İsrail'in bu küçük devletçikler üzerinde dominant bir güç haline gelmesine dayanır. Belirtmeliyim ki antisemitist düşüncelere karşıyım. Kimsenin diniyle, etnisitesiyle uğraşmam. Tüm insanlar, hatta hayvanlar, bitkiler ve çevre benim için değerlidir. Ve biliyorum ki pek çok Yahudi de Siyonizme karşıdır. 2004 Sea Island G8 zirvesinde ele alınan temel konu genişletilmiş Orta Doğu ve Kuzey Afrika girişimi yani BOP oldu. Hedef bölge ülkelerine demokrasi ve insan haklarına dayalı düzenler getirmekti. Arap Karakışı'na giden yolda bu ikinci aşamaydı. Ve Türkiye Büyük Orta Doğu Projesi'nin demokrasi eş başkanı ilan edildi. Başbakan Erdoğan, BOP'un eş başkanı olduğunu en az 30 kez tekrar etti. Aynı yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde American Jewish Congress tarafından kendisine Yahudi Cesaret Ödülü, 2005'te de ADL tarafından Courage to Care yani Cesaret Ödülü verildi.
Üçüncü aşamada ise Arap Karakışı patladı. Arap Karakışı gösterdi ki BOP'un amacı hiç de demokrasi ve insan hakları, yöntemi ise barışçıl değildi. Nedense bölgedeki en koyu diktatörlüklere uğramadı. Nüfusuna oranla en büyük gösteriler Bahreyn'de gerçekleşti ama BOP'un patronlarının izin ve yönlendirmeleriyle Suud askerleri tarafından kanlı bir şekilde bastırıldı. Başlangıçta BOP'un demokrasi eş başkanı olan Başbakan Erdoğan'sa Esad'dan demokratik reformlar yapmasını isterken 5 yıl sonra kendi ülkesinde demokrasinin en temel özelliği olan erkler ayrılığını ortadan kaldırmış, kendisini eleştirenleri ve muhaliflerini yargı vasıtasıyla cezalandırmaya ve susturmaya yönelmiş, hapishaneler siyasetçiler, düşünce suçluları, bebekler ve çocuklarla dolmuştur. Bu süreç dış güçlere müdahale bahaneleri oluşturmaktadır. Arap Karakışı iç dinamiklerden daha çok dış dinamiklerin bir sonucudur. Yıllarca Afganistan'da, Pakistan'da işgal sırasında Ebu Gureyb gibi Irak hapishanelerinde yetiştirilen ve örgütlendirilen seyyar teröristler başta Suriye, Irak, Libya, Yemen olmak üzere bölge ülkelerine sevk edildiler. Silahlandırıldılar, finanse edildiler, lojistik destek gördüler. ABD, İsrail ve Batı ülkelerinin özellikle Suriye ve Libya devlet güçlerine yönelik askeri operasyonlarıyla takviye edildiler. Suudi Arabistan, Katar ve Başbakan Erdoğan hükümetleri ABD ile aynı safta yer aldılar. Milyonlarca insan hayatını kaybetti. Milyonlarca kadın tecavüzlere uğradı, köle pazarlarında satıldı. Milyonlarca çocuğun çocukluğu mahvoldu. Müslümanlar Müslümanların şerrinden kurtulmak için ilkel botlarla Avrupa'ya, Hristiyanlara sığınmaya çalışırken Akdeniz'in sularında boğuldu. Yakılarak öldürülen askerler, kafası kesilen çocuklar, kalbi tek bir eşliğinde yenen insan görüntüleri dünyaya servis edildi. İslam dünya insanlığının gözünde çirkinleştirildi. Bu sonuçlar Erdoğan hükümetlerinin, milletvekillerinin desteklediği politikaların sonucudur. Bu haliyle 1500 yıllık İslam tarihinin en günahkar iktidarı sizlersiniz. Sadece Suriye'ye yüzün üzerinde ülkeden yüz binlerce yabancı terörist girdi. Şehirleri, köy ve kasabaları işgal etti. İlk günden itibaren ne Dera'da, ne Cisre Şuur'da, ne de başka bir yerde hiçbir gösteri barışçıl değildi.
Silahlı militanların asker, polis ve sivillere yönelik katliamlarıyla iç içeydi. Yıllardır hazırlanan uluslararası dezenformasyon ağı ile Türkiye ve dünya kamuoyu yalan haberlerle meşgul edildi. 1 milyon insan öldü. Mal, mülk, namus yağmalandı. Çocuklar mahvu perişan oldu. 22 milyonluk Suriye'de 5 milyon insan yurt dışına göç etti. En az 8-10 milyon insan iç göç yaşadı. Suriye topraklarının %20'sinin devlet kontrolünde olduğu dönemde bile Suriye nüfusunun %90'a yakını devletin hakim olduğu bölgelerde yaşıyordu. Yani insanlar terör çetelerinden ya dışarıya veya devletin hakimiyetinin olduğu bölgelere göçüyordu. Arap kara kışında ölen milyonlarca masumun katilleri emperyalist güçler değildir. Bunların katilleri emperyalizmin işbirlikçisi Suud Katar değildir. Emperyalizmin tetikçisi yüzlerce çete terör örgütleri IŞİD ve Nusra değildir. Bu ülkelerde var olan meşru devletlerdir diyenler emperyalizmin dezenformasyon ağının taşıyıcılarıdır. Yemen'de 85 bin çocuk açlıktan öldü. 12 milyon insan şiddetli açlıktan acı çekiyor. Bu zulmün kaynağı BOP'un patronları ve Suud değilse kimlerdir? Söylenecek son söz şudur. Savaş felakettir, barış hayattır. Dünya Müslümanları için savaş en büyük felakettir. Dünyanın müstekbirleriyle savaşacak finansman gücü nerede? İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye 57 İslam ülkesinin toplam milli geliri tek başına Japonya'nınkinden azdır. ABD'ninkinin 5'te 1'i kadardır. Müslüman ülkelerin birbirlerini öldürürken kullandığı silahlar müstekbirlerin ürettiği ve pazarladıkları silahlardır. Kimin kazanmasını istiyorlarsa bir derece gelişmiş silahı onun eline verirler. Müslümanlarsa birbirlerini boğazlamaya devam ederler. Hele yaygın bir savaş ortamında emperyal güçlerle işbirliği yapan Müslüman ülkeler sadece onların yörüngesine girmeye, onların stratejine hizmet etmeye mahkum olurlar. Belki de bazı milletvekillerimiz Fırat'ın doğusuna askeri harekat yapacağız, sen barıştan söz ediyorsun, şimdi şu söylediklerinin zamanı mı diyecekler. Bence tam zamanıdır. En kritik konuyu cesaretle söylemek vatan sevgimin bir gereğidir. Garip bir şekilde bu hükümet iç ve dış politikada sürekli sorunlar üretiyor, sonra kendi ürettiği sorunları çözmek için didiniyor. Kendi ürettiği sorunlarla uğraşırken kahramanlık naraları atıyor. İşte kabul edilemeyecek olan nokta budur.
Bu harekatla ne elde edeceğimiz sakin bir şekilde değerlendirilmelidir. Bir, ele geçirdiğimiz Suriye topraklarını ilhak edip Türkiye'nin topraklarını mı genişleteceğiz? Böyle bir niyet varsa bilmem ama yok. Hükümet de zaman zaman girdiğimiz Suriye topraklarından çıkacağımızı, Suriye'nin toprak bütünlüğünü koruyacağımızı söylüyor. İki, bazıları hükümet seçime girerken ekonomik krizi unutturmak istiyor diyor. Buna hiç ihtimal vermiyorum. Çünkü bunun anlamı Türkiye'nin Suriye'ye girişine izin vererek ABD seçimlerde AK Parti'ye destek veriyor demektir. Üçüncüsü ise PYD'den kaynaklanan bir terör sorunumuz var. Onu çözmemiz lazım denilebilir. O zaman şu nokta önemlidir. ABD harekatı PYD'nin bitmesini sağlayacak şekilde gevşetecek mi? Hayır, çünkü niyeti bu olsaydı zaten desteklemezdi. Başka bir nokta var. Vaktiyle hükümet PYD'nin eş başkanı Salih Müslim'i 3 kez Türkiye'ye davet etti, görüştü ve altına kırmızı halılar serdi. Hatta bir ara Türkiye PYD'yi desteklemiştir. Peşmerge'nin Türkiye üzerinden PYD'ye destek için girmesine izin vermişti. Peki PYD o zaman terör örgütü değildi ise şimdi ne oldu? Veya o zaman da terör örgütü idiyse aranız iyi miydi? Bunları bir tarafa bırakalım. Bence hükümet stratejisini şu soru üzerine oturtmalıdır. Suriye'deki PYD varlığı mı yoksa ABD varlığı mı daha tehlikelidir? Hangisi daha tehlikeli derseniz deyin fark etmez. ABD'nin Suriye'de kalmak için PYD'ye ihtiyacı vardır. Türkiye PYD'yi sıkıştırdıkça
Buyurun devam edin Sayın Şener.
ABD'den kopmasını önlemektedir. Evet, Türkiye için sağlam reçete yurtta barış, dünyada barıştır. Peki ne yapmalı? 1. Türkiye barışçıl politikaları merkeze almalıdır. Barışı bir temel kavram olarak yeniden yeniden üretmelidir. Orduda, emniyette, dışişlerinde barış ve huzur için bir iç kültür haline dönüştürülmelidir. Siyasi partiler, aydınlar, basın kuruluşları barışı temel bir söylem haline getirmelidir. Türkiye dünyada barışın sembolü bir ülke olmalıdır. 2. Türkiye İslam İşbirliği Teşkilatı vasıtasıyla barış kavramını ve barışa ulaşan stratejileri 57 İslam ülkesinin de temel hassasiyeti haline dönüştürmek için çaba harcamalıdır. 3. Türkiye barış söylemlerine Batı ülkeleri nezdinde destek aramalıdır. Her şeyden önce Batı'daki savaş karşıtı NGO'larla, aydınlarla işbirliği yollarını genişletmelidir. Dünyanın silahlanmaya ve savaşa ayırdığı parayı barışa ve yoksullukla mücadeleye ayırması için tükenmez bir çaba içerisine girmelidir. Ekonomik krizlerin acısını işçilerin, işsizlerin, memurların, emeklilerin, çiftçilerin, esnafın değil, silah tüccarları
Sözlerinizi bağlayın Sayın Şener, buyurun. Buyurun Sayın Şener, söz.
Ekonomik krizin acısını işsizlerin, işçilerin, memurların, emeklilerin, işçilerin, esnafın değil, silah tüccarlarının ve silah sanayinin çekeceği bir dünya özlemiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Şener.